Arkadaşlar, seyir halinde giderken aracınız hararet yapabilir. Hararet göstergesini kontrol ettiğiniz zaman sıcaklığın yüz on santigrat, yüz yirmi santigratın üzerine çıktığını görürseniz hemen yapmanız gereken işlemleri söylüyorum. Öncelikle aracınızı kontrollü bir şekilde yolun kenarına çekin arkadaşlar. Daha sonrasında ise motor sıcaklığı yüz on yüz yirmi derecenin üzerinde ise aracınıza bir motoruna bypass yapmanız lazım. Oradaki sıcaklığın düşmesi gerekiyor motor bloğundaki. Bu işlemi yapabilmek için arkadaşlar klimayı en sıcak konuma getiriyorsunuz. En sıcak kademeye getirerek bu şekilde aracınızın dört camını da indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dört camını indiriyorsunuz. Motorun içerisindeki sıcaklığı bu şekilde düşürebilirsiniz. Belirli bir müddet sonra motor hararet sıcaklığı ideal değere gelecektir. Bu ilk yapacağınız işlemdir. Daha sonrasında mutlaka aracınızın harareti normal seviyeye indikten sonra bir ustaya mutlaka aracınızı gösterin.